Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rocket League oynayacağız da oyun ne zaman başladı, ne zaman iki gol yedik. Neyse arkadaşlar, şimdi başladık oyuna. Oğlum ben bir tık kötü oynuyor olabilirim arkadaşlar. Ee, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdi vurduk. Aslan. Ulan ben bir tık fazla kötü oynuyorum sanırım ya. Adamın vurmasını engelledik. Şimdi onların kalesine gidiyor top. Aa, vuramadım, yanlış vurdum. Ulan patladı lan. Ben bir tık geriye gideyim. Şimdi vurdum. Vurdum arkadaşlar. Lan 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 lan. Gene vurdum da yan <laughs> çok kötü vurdum. Şöyle. Şimdi onun top çok pis geliyor lan. Dışa. Sıra bizde. Lan lan lan. Helal lan. Yürü. Maç. Yap ortamı. Helal be. iki bir oldu. Alıyoruz alıyoruz. Yeneceğiz. Yeneceğiz arkadaşlar. Yeneceğiz yeneceğiz yeneceğiz. Bu maç bize. Ben bir tık kaleci olayım. Bakalım tutabileceğiz mi? De top gelmedi ki arkadaşlar. Hadi be, tam ben vuracaktım. Öteki adam vuruyor. Lan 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 lan. Ananı, oha. Oha. Bas bas bas. Aa, nasıl vuramadım? Lan bizim adam. Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar gidiyorum gol atmaya. İzle. Hadi be, yetişemedim. Lan ne oluyor? Bizim araba tersmiş. Oğlum ne yapıyorsunuz? Bizim adamlar salak. İşte bu. Nasıl? Ya hacı, bir vurmayın lan.
Nasıl anana. Oh, tuttuk tuttuk. Oh. İşte bu. Çok güzel şut çektim de hızım yok ya. Kendi kalesine attı. Ah! Lan! Yapma be. O ne? <gasps> Bir dakika. Vurdum ve gol. İşte bu. İşte bu be. Hadi bakalım. Lan. Oha! Adamlar çok iyi oynadı. Adam çok iyi vurdu be. Videomuz çekiliyor mu? Evet. Ben bu sefer bir tık geride kaldım. Abi. Oğlum bizimkiler topa vurmayı bilmiyor. otuz saniye kaldı. Yenildik ya. Aa, ben oyuna iki sıfır başladım. Neden öyle oldu? Ağzını kırıyor. Abi nasıl ıskalıyorum? Neyse yenildik. Hadi be. Neyse hadi bir iki maç daha oynayalım. Geç şunları ya. Geç gel yerim. Şimdi biz. Hayır. Rematch istemiyorum. Nasıl yapılıyor? Heh, ben çok bilmiyorum arkadaşlar Rocket League'i. Şimdilik buradan playleyelim. Casual iki ve iki giriyorum bu sefer. Bakalım bu sefer ne olacak. Girdim. Bu, bu arada bu sefer Eymen yok yanımda. Kendimi çekiyorum. Hadi bakalım. Eymen'in bilgisayarına Rocket League indiremedik yani, yok. O yüzden çekemiyoruz Eymen'le. Ha, ileride isterseniz çekeriz. Hadi lan.
Pinge bak, oha. yüz on pingim var. Ne oldu lan? Adamlar maça girmedi ya. Lan oğlum. Ne yaptım? Arkadaşlar bir şey yaptım da. Oha. Bu harita ne? Hadi oğlum maça girin ya. Aha girdi. Karşıya da geldi birisi. Hadi artık. Geldik. Blok böyle yapılır. Hadi bakayım. Bu adamlardan bir tık tırstım. Adamlar hayvan gibi uçuyor. Ah be. Çok kötü ıskaladım. Ve turbom bir. Çok mutluyum. Bayağı iyi. Allah. Sıçtık. Oğlum bu adamlar ne? Çalım malım atıyor. Lan siz kime şekil yapıyor? Abi. Aha vurdum. İşte bu. İşte bu. Ananı. Oh, adamlara vurdurtmadık. Aa! Oğlum bizim adam nerede ya? İşte bu. Çok iyi. Atamadı lan. Abi turbom yok ya. Nasıl olmaz? Aha! Hayır, o gol olmaz. İşte bu. Vur lan. Helal. Adam gözümün önünden çaldı ya. Var. Aa, nasıl yedik lan o golü? Adam. Olmadı be. bir sıfır daha arkadaşlar. Hiçbir şey bitmedi.
Hadi be, ıskaladık. Ben ne yapıyorum ya? Ya he. Abi ben niye bu topu, topa vuramıyorum? Şu rakip takımdaki adamlar benim takıma gelse. Adam top sürüyor kafasında ya. Oh, adamlara vurdurtmadık en azından. Hayır. Hayır. Anana. Ah. Hayır. No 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 no. Oh. Lan kalk kalk. Adam az kalsın kendi kalesine atıyordu. Lan oğlum bak, topu verin lan. <laughs> Çok kötü yaptım. Helal lan. Ne yapıyorum oğlum ben? Hayır. Oğlum ne ara bir dakika kaldı? Neyse, o, o bir dakikada. Dakikada bir gol nasıl atılır? Gol. Hadi be. Bir an gol olacak sandım. Hayır. Hıh, tuttum. Tuttum tuttum da neyime yani ya. Yürü lan. Hayır ya. Çok kötü oynuyorum ben ya. <laughs> Gol. İşte bu. iki saniye kala. iki saniye kala gol. İşte bu be. Helal sana. Oy, gole gel. Kazandık. iki saniyede iki gol. Lan iki saniyede iki gol. Arkadaşlar iki saniyede iki gol attık. Oha. Oh my god. Oha. Arkadaşlar videomuz on üç dakika olmuş. Son maçımızı da atalım. Abi o neydi lan? Neyse tamam, adam gelmedi. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadardı. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Son iki saniye kala gol attık lan. Bir de yorum yaparsanız da güzel olur. Görüşürüz. Bay bay.